Hazreti Ali'nin bir mucizesi yaşanmıştır. Olay şudur. Bir genç kız, daha evlenmemiş bir genç kız karnı şişmeye başlar. Ve bu genç kızı zina yaptı ve hamile kaldı diye Hazreti Ali'ye getirirler ki bunu öldürsün. Şikayet ederler. Hazreti Ali de buraya bir leğen getirttirir. Der ki bir tane büyük leğen getirin. Bir insan içine oturacağı kadar. Leğen getirirler ve Hazreti Ali bir örtü çeker o leğenin etrafına, kimse görmeyecek şekilde bayanları çağırır ve der ki lağım suyu getir. Tuvalet suyu getirirler, lağım suyu, leğenin içine doldururlar. Hazreti Ali buyurur ki kıza gir o leğenin içine. O kız girer o leğenin içine. Aradan bir yarım saat, bir saat geçtikten sonra der ki çıksın, yıkansın, gelsin. Kız bir çıkar leğenin içinden ki bakar karnında hiçbir şey kalmamış. Ve yıkanır, gelir Hazreti Ali'nin yanına. Hazreti Ali der ki bu kız günahsızdır, masumdur, suçsuzdur. Bu kız bir gün derede banyo yaparken içine bir kurt kaçtı. Ve o kurt da içeride büyüdü, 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 büyüdükçe bunun karnı şişti. Siz öyle zannettiniz ki bu zina yapmış ve hamiledir. Ve o kurtçuklar lağımı çok sever, oralarda yaşar. Şimdi ben bunu lağıma oturtturdum ki o kurtçuk lağımın kokusunu aldı mı dışarıya çıksın.
Temizlen.
Ve dışarıya çıktı, bunun karnı da eski haline geldi. Buradan Hazreti Ali'nin ilminin derinliği ve gayıp ilmi bildiği ortaya çıkmıştır. Hazreti Ali olmasaydı, başkası olsaydı bilgi yok, kızı zina suçuyla öldürecek.
Evet.
Ama Hazreti Ali kızın ne zaman, nerede banyo yaptığını bile biliyor. Durumu bile biliyor.
Mucize.
İşte bu imam eğer insanların başında, Müslümanların başında olsaydı, Müslümanlık şimdi böyle değildi. Çok farklıydı. Herkes huzur içindeydi. Herkes Müslümanlığından memnundu. Bütün dünya insanları Müslüman olmak için sıraya girecekti. Ve İslam dini insanlara huzur ve mutluluk verecekti. Ama maalesef Peygamberden sonra İslam dini ehil olmayan insanların eline düştü, yönetimine düştü ve İslam dinini o insanlar berbat ettiler. Yanlış bilgileriyle, yanlış uygulamalarıyla berbat ettiler. Ondandır Allah'ın atadığı insanların Müslümanları yönetmesi gerektiğinin önemi bir daha daha anlaşılıyor. İşte o olay burada oldu. Çünkü Hz. Ali her zaman böyle gelip oturuyordu. İnsanlar da şikayetlerini getiriyordu. Hz. Ali de hallediyordu. İşte o olay tam da burada olmuştur. Orada Hz. Ali'nin genelde oturduğu yer, burada o hükmü uyguladığı yer.
Bura mucize. He, mucize.